Allah!
Şimdi yukarıda dans ediyordu. Biz de aşağıda.
Abi Garmin mi kullanıyorsun? Ya Garmin kullandım hiç. Ya şey, bir tane Garmin'im var benim, Touring S G modeli. Hadi ağaca vuralım. Ya abi alet calculating diyor. Hatta zaman alacak falan
Ömer abi gidelim. Lan!
Ama şey abi başlıyor on dakika hala calculating.
Şuraya oturtacağım.
Hala yolda hesaplıyor. Abi güncellemek falan gerekiyor. Ha, G P S de full çekiyor. Ama bir türlü hesaplayamıyor abi yolu. Uzun süre bekliyor yanında. Uzun süre bekliyor yani.
Senin kullandığın şey değil mi?
Var mı?
Bak bildiğin şöyle komple boşalacak.